Alanya Belediyesi ile Irak, Akdeniz ve İslam Ülkeleri İş İnsanları Derneği ortaklığında Alanya'da düzenlenen organizasyonla Kırgızistan'ın 30. Bağımsızlık Günü kutlanırken Türk dünyasının en önemli edebiyatçılarından Cengiz Aytmatov doğum gününde anıldı. Alanya İskelesi Şelale Meydanı'nda düzenlenen organizasyona Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan, ALKÜ Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Özgür Kasım Aydemir, siyasi parti temsilcileri, oda başkanları ve çok sayıda Kırgız vatandaş katıldı. Her iki ülkenin milli marşlarının söylenmesi ile başlayan organizasyonun açılış konuşmasını yapan Irak, Akdeniz ve İslam Ülkeleri İş İnsanları Derneği ve Tüm Hataylılar ve Hatay Dostları Derneği Tüm Hatay Der Genel Başkanı Hikmet Kenan Yozgatlı kendilerine büyük destek veren Alanya Belediye Başkanı Yücel'e teşekkür etti.
Жайдың бір талығы айрылып, қамажайдан болдым күлкі, болдым күлкі айрылып.
Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan, kürsüde kalabalığı Kırgızca selamlarken Kırgızistan tarihi ile bilgiler verdi.
Yine bizi ortak paydada buluşturan çok önemli bir değer var. Cengiz Aytmatov. Kırgızların söyleyişiyle Çınğız. Adını Büyük Moğol İmparatoru Cengiz Han'dan alıyor. Yine başkanımın ifade ettiği üzere 12 Aralık 1928 yılında meşhur tarihi vadilerden Talas'ta dünyaya gelmiş, Şekerköy'ünde. Oradan Kazakistan'ın Cambul vilayetine gidiyor, eğitim alıyor. Sovyetler Birliği'nde saygıdeğer bir adam olan babası önce tutuklanıyor, 1938 yılında kurşuna diziliyor. Dolayısıyla böyle bir köklü aileden gelmesine rağmen son derece elem verici, sıkıntılı siyasi çalkantılar içerisinde yetişiyor. Peki bundan neden bahsettik? Onun Türk dünyasına hitap eden son derece etkili, son derece köklü bir edebiyatçı olmasında, yetişmesinde çocukluk ve gençlik yıllarında yaşadıkları son derece derin izler bırakmıştır dimağında.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel ise, Türk dünyasının önemli ülkelerinden biri olan ve ortak değerleri taşıdığımız Kırgızistan'ın bağımsızlığını kazanmasının 30. yılını en kalbi duygularımla kutluyorum, ifadelerini kullandı.
Türk dünyasının önemli ülkelerinden biri olan ve ortak değerleri taşıdığımız Kırgızistan'ın bağımsızlığını kazanmasının 30. yılının en kalbi duygularımla kutluyorum. Biliyorsunuz ki Türkiye Cumhuriyeti Kırgızistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülkedir. İki ülke arasındaki dostluğun, ticari ve sosyal ilişkilerin geliştirilmesi yönündeki gayretlerimiz artarak devam etmektedir.
Konuşmaların ardından organizasyonda emeği geçenlere sertifika verilirken Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'e kaftan ve kalpak hediye edildi. Ardından Kırgızistan'dan birçok performans grubu sahne şovlarıyla izleyenlerden büyük alkış aldı.
Bir talıkı ayrılıp, Қамажайдан болдым күлкі, болдым күлкі.
Sanatçısı.